Merhaba arkadaşım, ne yapıyoruz? Problemlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Problemlerde beşinci olarak işçi problemi. Eskiden işçi havuzdu fakat havuz kısmı yok artık. İşçi problemlerini göreceğiz. İşçi problemlerinde ana kuralımız şu olacak arkadaşım. bir bölü A. A dediğim A işçisinin işi bitirme süresi olsun. Bir de bir bölü B çarpı T eşittir bir. Neden bir bölü şeklinde yazıyorum? Çünkü işçinin işi bitirme süresiyle kapasitesi arasında ters orantı vardır. Burada dediğim gibi A dediğimiz A işçisinin işi bitirme süresi, bu B işçisinin işi bitirme süresi, T zaman, bir ise yapılan iş olarak karşımıza çıkıyor arkadaşım. Hemen şunu bir tane örneklendireyim. Diyelim ki bir Ali'nin işi bitirme süresi on sekiz, Burhan'ın on iki, Cem'in yirmi dört. Ben soruyu söylerken aynı şekilde işleme dökeceğim. Yani soruyu yazmayacağım. Şöyle diyorum. Ali, Burhan, Cem üçü aynı anda işe başlıyor. Hemen yazıyorum. Üçü aynı anda işe başladı. Üç gün sonra Cem işi bırakıyor. Çarpı üç. Bunlar sadece üç gün beraber çalışabiliyor. Artı geri kalan Ali ile Burhan hala devam ediyor. Kaç gün daha devam etsinler? İki gün. İki gün sonra da Burhan işi bıraksın. Burhan işi bıraktı. Sadece geriye kim kaldı? Ali kaldı. Ali'miz on sekizdi. Onu da yazdık. Ali ne kadar sürede T işin yarısını bitirir dediğimde işlemim bitmiştir. Bu işlemin çözümleyip T'yi bulduğumuzda kalan şey. Ana formülümüz nedir işçi probleminde? Yukarıdaki kısım. İşçi problemimizin genel aurasını da çıkarttık. Şimdi yüzde problemleri arkadaşım. Yüzde. Yüzde problemlerinde şuna dikkat edeceğiz. İlk önce herhangi bir sayının yüzdesini nasıl hesaplıyorduk? Mesela diyelim ki altmışın yüzde yirmisi. altmış çarpı yüzde yirmi sadeleştiriyorduk. on iki diyorduk arkadaşım. Tamamdır. Şimdi bunu biraz daha değiştirelim. altmış T L'lik bir deftere yüzde yirmi zam yapılırsa arkadaşım yüzde yirmisini bulup eklemeyelim biz. Yapmayalım öyle bir şey. Ne yapalım? Direkt fiyatını bulabilmek için şöyle yapıyorum. altmışın yüzde yirmi zam ya, yüzde yüz yirmi diyorum. Gitti. Yani defterimizin yeni fiyatı yetmiş iki. Peki tam tersi altmış T L'lik deftere yüzde yirmi indirim. Bakın indirimi bulup çıkartmıyorum. Bu bizim için zaman kaybı, yapma. Ne yapıyoruz? altmışın yüzde yirmi eksiği ne yapar? Yüzde seksen yapar. İşlemi gerçekleştirdiğimde kırk sekiz buluyorum. Bir de bize kar oranı sorulur. Mesela kar oranı. Hemen ona örnek vereyim. Diyelim ki yüz yirmi T L olan ürün yüz elli T L'ye satılıyorsa kar oranı nedir? Evet, kar oranı nedir? Arkadaşım kar oranı nedir biliyor musun? Maliyeti alta yazarsın, karı üste yazarsın, kar oranımızı pat yapıştırırsın. Maliyetimiz ne kadardı? yüz yirmi T L idi. Ne kadar kar edildi? otuz T L. Evet, cevabımız bu. Ama yüzde cinsinden soruluyor bize. Her ikisini otuza bölelim. bir bölü dört. yüz yapmak için yirmi beş ile genişletiyorum. Yüzde yirmi beş olarak buluyorum. Evet, bunu da yaptık. Bir de ne vardır? Kar zarar soruları değil mi? Onun genel arasında şuraya çıkartıyorum arkadaşım. Bir şeyin maliyeti. Gerçi onu kısa yolda şurada yaptık. Artı kar ya da eksi zarar olduğunda satış fiyatı ya da diğer adıyla etiket fiyatı elde edilir. Bazı sorularda, bazı kaynaklarda bazı terimler gelir. Mesela iskonto. İskonto demek indirim anlamına gelir. Yani çıkartman gerekiyor. Bazılarında bunu bilmiyorsun. Veya komisyon. Komisyon demek senin ekstra fazladan yapılan iş için emek karşılığı ödediğin tutardır. O da artı olarak eklenir. Bu kavramları da öğreniyorsun. Yüzdeler tamamsa bir sonraki kısım karışım problemi. Çünkü karışımda yüzdeyi de kullanacağız. Ama yüzdenin genel aurası böyle. Yüzdeyi halletmeden diğerine geçme arkadaşım. Evet, bir sonraki karışım problemi. Arkadaşım karışım probleminde ben tablo yapma taraftarıyım. Direkt örnek üzerinde göstereceğim. Mesela diyelim ki seksen gramlık bir karışımın, tuzlu su karışımının yüzde yirmisi tuzdur. Hemen yapıyorum. Toplam diyorum. Tuz ve su. Evet, toplam ne kadar? seksen. Bunun yüzde yirmisi tuz, yani on altısı tuz. seksenin yüzde yirmisi on altı. Geriye ne kaldı su için? altmış dört. Tamamdır, cepte. Daha sonraki kısma geçiyorum. yetmiş gramlık bir tuzlu suyum olsun. Bunun da, e, kaç yazsak? yüzde altmışı olsun. yüzde altmışı tuz olsun. yetmiş gramdı. yüzde altmışı kırk iki. O zaman geriye ne kadar su kalır? Hemen çıkarttığımda yirmi sekiz su buluyorum. Alt alta topladığımda yüz elli, elli sekiz, doksan iki. Evet, toplamımız yine yüz elli. Şimdi burada bana neyi sorarsa sorsun. Mesela desin ki yeni karışımın tuz oranı nedir diye sorsun. Toplamını alta yazıyorum, tuzu üste yazıyorum. Bitti. Ha, yüzde cinsinden mi soruyor? Eşittir yüzde nedir? X'i buldun mu olayımız tamamdır. Ya da su oranını sorsun. O zaman yine toplamı alta, suyumuzu üste. Yine yüzde cinsinden soruyorsa yüzde x deriz ve x'imizi bulduğumuzda sonuca ulaşmış oluruz. Şimdi karışım probleminde her ne kadar iki sıvı karıştırılıyor olsa da bazen tuzlu suyu suyunu buharlaştırabiliyor. O zaman ne yapacağım? Toplam tuz suya sudan x kadar eksi x azalacak. Toplamdan eksi x. Ne oldu? seksen eksi x. Ne oldu? Burası altmış dört eksi x. Burası on altı olarak değişmedi. Daha sonra bize tuz oranını mı soruyor? Bunu alta, bunu üste, bitti. Su oranı mı soruyor? Bunu alta, bunu üste, bitti arkadaşım. Evet, yine ben bir iki adım geriye çıkarken belki sen de aynı şekilde bir ekran görüntümüzü alıp karşına yapıştırırsın auramızı çözmek için. Problemlerde tekrar dediğim gibi arkadaşım en önemli adım kesinlikle mutlaka yarım saat, bir saat paragraf için de gerekli bu. En azından yarım saat, bir saat kitap oku mutlaka soruyu daha iyi anlayabilmek için. İkincisi, hocam ben artık anlıyorum, eyvallah süpersin. Daha sonra ne yapacaksın? Denklem kur. Mutlaka denklem kur. Bakkal hesabıyla çözmeye gitme. Zor soru çözersin, zor soru sorulursa altından kalkamazsın. Demedi deme. Kuruyorum hocam. Denklemi de kuruyorum. Onu da yapıyorum. Eyvallah. Ondan sonra denklem çözümü çok daha basittir. Ben denklem kurulumu ve çözümü ve püf noktaları sana gerekli şekilde verdim arkadaşım. Bundan sonra yine dediğim gibi top sende. Sana güveniyorum. Sen de kendine güven ve o istikrarını, çalışmanı, azmini kaybetme. Unutma, bu yıl gideceksin ve bu hayat da senin hayatın. Sadece bir yıl. Sadece bir yıl. Bir yıl her şeyi tamamen silip bu noktaya odaklan. Onu yaptıktan sonra eminim ki yapacaksın. Bir yıldan sonra sınavdan çıktığın gibi ne istiyorsan, nasıl istiyorsan aynı şekilde yaşamına devam et. Bir farkla. Cebindeki Y K S sonucunla. Haydi bakalım, güzel haberini bekliyorum tatlı kardeşim. Hepinize bol güzellikler diliyorum. Hoşça kalın.